Yine yüzde altmış miktarını da sırt havzasının tamamını değil, yüzde altmış beşinde kırk Adillerden bin iki yüz kırk beş kottan sulamak mümkün. Burada bulunan köylerimiz tek tek Hamzalardan Çaylı, Büyükyayla, Beytarla, Şevkiler, Karaören'den Doğancılar'a kadar, aşağıya kadar ne kadar köy yani burada e, çekilmiş durumda. Yine aynı şekilde e, ikinci havzamız, yani derenin yüksek havzaları da var. İçerisinde bir de yüksek havzalar var. Bunlar da Adiller, Kabarnut, Kulat Hasanlar ve Soflar. Bunlarla ilgili yedi yüz doksan yedi dönüm toplam kullanılabilir arazileri mevcut. Sırt havzası yirmi dört tane köy. Bulduk, Dere, Soplan, Kuzören'den aşağıya doğru toplam altmış sekiz bin yedi yüz doksan yedi dönüm, altmış dokuz bin dönüm burada bir tarım arazisi ayrı ayrı parça parça sayılarıyla beraber karşımızda. Burası sulama yapacağımız havzalar.